Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Joe Biden kaybetti, Erdoğan kazandı. Sonunda başardık. Amerika'yı salladık. Türkiye bir yıl aradan sonra ikinciliği geri aldı. Türkiye dünyanın en büyük iki yüz elli uluslararası müteahhidi listesinde bir yıllık aranın ardından kırk iki firmayla tekrar ikinci sıraya yükseldi. Türkiye Müteahhitlik Birliği Uluslararası İnşaat Sektörü yayınlarından Engineering News Records dergisinin her yıl müteahhitlerin bir önceki yılda ülkeleri dışında faaliyetlerden elde ettikleri gelirleri esas alarak yayınladığı dünyanın en büyük iki yüz elli uluslararası müteahhidi listesinin iki bin yirmi iki sonuçlarına ilişkin açıklama yaptı. Buna göre Çin yetmiş dokuz firmayla listede ilk sırada bulunurken Türkiye kırk iki firmayla ikinci, Amerika kırk bir firmayla üçüncü sırada yer aldı. Küresel pazardaki daralmaya karşın Türk müteahhitlerin gelirlerindeki artış ayrıca öne çıktı. Covid on dokuz salgınında aşılamanın yaygınlaştığı ve yükselen petrol fiyatlarının öne çıktığı iki bin yirmi birde Türkiye performansını artırarak listedeki sıralamada geçen yıl Amerika'ya bıraktığı ikinciliği geri aldı. Türk firmaları yirmi virgül dört milyar doları tutarında gelirle listedeki firmaların toplam gelirleri içerisindeki payını bir önceki yılda ulaşılan yüzde dört virgül dörtten yüzde beş virgül bire yükseltti. Böylece Türkiye uluslararası gelirlere göre iki bin yirmi iki listesinde bir sıra yükselerek yedinci oldu. Türkiye bu rakamla İngiltere, Avusturya ve Japonya'nın önünde yer aldı. Müteahhitlik firmalarının iki bin yirmi bir yılı uluslararası proje gelirlerine göre iki bin yirmi iki yılı listesinde ilk yüz firma arasına giren Türk müteahhitlerin sayısı sekiz oldu. İki Türk firması ise ilk elli firma arasında yer buldu.